Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Battle for Middle-earth ikide e, Joe versus. Revolution maçını sizlere sunacağım arkadaşlar. Ama sunmadan önce de ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Lütfen arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımı beğenmeyi ve güzel yorumlarınızı atmayı unutmayın. Evet, şimdi oyunumuzu ekrana verelim ve e, artık başlayalım anlatmaya. Bakalım oyun ekrana geliyor mu ki geliyordur büyük ihtimal. Evet. Haritanın e, üst tarafında e, Joe Man'le oynayacak. Haritanın e, sağ tarafında, alt tarafında ise Revo, o da Man'le oynayacak. E, Revo'dan bir e, ekonomi başlangıcı geldi. E, Joe'dansa bir ekonomi binası. Ayrıyetten e, ne geliyor bakalım. Ne yapıyorsun Joe? Aa, Joe buraya bir barrak attı. E, asker binası bastı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi e, nehrin ortasına. E, o bina orada çöker yalnız. Zemini sağlam değiller, haberin olsun. <laughs> Değil mi? Değil mi ben? Evet, e, üçüncü ekonomi binası geliyor e, Revo'dan. Hatta dördüncü ekonomi binası da geliyor Revo'dan. Bakalım neler olacak. Joe bu sırada ne yapıyor? İkinci ekonomi binasını atmış. Joe kim oluyor derseniz bu arada. Joe benim. Evet, kendi maçımı anlatıyorum arkadaşlar. Evet. Kılıçlı birimler basıyoruz. Bakalım rakibimiz ne yapıyor bu sırada diye bir bakalım. Rakibimiz, rakibimiz dört ekonomi binası yapmış. Ee, amacı ne bakalım? Bu hep beraber biraz sonra göreceğiz. Evet, e, Joe'dan e, <clears throat> okçu binası da geliyor ayrıyetten. Evet, ilk askerler çıktı. Revo ne yapıyor diye bakalım. Revo bekliyor şu an. Revo beklemede. Ne bekliyor acaba Revo? Evet. İkinci askerler de basılmış. Okçu da alıp basmamış. Joe'dan bir okçu göremiyoruz şu anda. Evet, ikinci askeri birim de geldi. Evet. Buradaki farm gitmiş. Bakalım buradaki ne olacak? Evet, buradaki farmı da e, kendi yıktı Revo. Üstten de askerler geliyor Joe tarafından. E, Revo sıkıştırılmış durumda. Revo ne yapıyor buraya bir bakalım. Revo atlı yeri yapıyor. Oo.
Joe ne yapıyor bu sırada? Ha, Joe'dan da okçu geliyor. Evet, e, okçu birimleri basıyor. E, buradaki ekonomi binasını alabilecek mi bakalım? Ah, <clears throat> vuramadan Revo yıktı. Revo burayı e, hasar almadan yıktı. Ayrıca e, atlı binasından vazgeçmiş. Niye öyle bir şey yapmış? Herhalde e, Joe'ya tolerans sağlamak için, oynasın sevinsin diye böyle bir şey yaptı. Evet, üçüncü ekonomi binasını da atmış Joe. Güzel bir şekilde oynuyor. Bakalım daha neler yapacak göreceğiz. Yukarıdan bir <laughs> yukarıdan bir okçu ve bir kılıçlı birliği geliyor. Ayrıyeten Boromir çıktı Revo'dan. Demek ki Hero'yu bekliyormuş arkadaşlar. Evet. Kılıçlı birimler burada Boromir'i e, fena bir şekilde tokatlamaya başladı. Bakalım okçular da hiç nefes aldırmadan sıkıyorlar. Tekrardan ekonomi binalarını yapmak istiyor Revo. Görmüş olduğunuz gibi üç ekonomi binası yapmış. Şimdi okçu yeri yapıyor. Burada Boromir e, canının çoğunu kaybetti. Bakalım bu sırada Joe ne yapıyor? Joe ekonomi binalarını e, dörtlemiş. Asker basıyor mu? Basıyor. Evet, mızraklı gelmiş Joe'dan. Evet. Boromir, evet Boromir kaçmaya başladı. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Korku dolu anlar yaşıyor adeta Boromir. Gondor'un yolunu arar gibi bir oraya gidiyor, bir oraya gidiyor. Bu okçular da hiç iyi sıkamıyor ya, baksana. De- deminden beri vuruyorlar, ölmedi. Oo, sıfır canla kurtuluyor. Evet, Boromir'in canı hiç yok. Ama artık ölür o. Öldü. Evet, Boromir'ini kaybetti Revo. Ee, Joe atak üstüne atak yapıyor. Yukarıdaki farmı alıyor derken şurada e, aa, okçu çıkarmış. Bakalım bu okçular e, Joe'yu durdurabilecek mi? Revo bakalım başka neler yapacak? E, Revo'nun hamlesi boşa gitti çünkü Boromir öldü. E, Joe haritalara yayılmıyor. Neden böyle bir şey yapıyor? Çünkü e, odaklanamıyor. Büyük ihtimalle beceremiyor oynamasını fazla. O yüzden olabilir. Mesela bunları binaya değil de okçulara vurdursaymış burada çok daha iyi iş yaparmış. Ama tabii o sırada acaba aklı nerede? Ha, yukarıdaki farma gözünü dikti. Bu farmı alırsam Revo zor durumda kalır diye düşünüyor herhalde. Aferin be bana. Ne güzel oynamışım ama ikinci barak geldi. İkinci asker binası. Troll maç mı bu abi? Ağla. Troll murol. Revo karşısında kazanabilmek yetenek ister.
Evet, bir farmını daha kaybetti derken bir farmını da yukarıdan kaybetmiş. Bir farmını da buradan kaybediyor Revo. Okçularıyla burayı güzel temizledi. Bu Joe burada uyudu. Evet, kaçıyor. Okçulardan kaçıyor adeta, korktu. Aa, üçüncü okçu birimi geldi. Şimdi ne geliyor? Asker binası basacak Revo. Hadi bakayım Joe'dan ne hamlesi göreceğiz buradan. Remir aynen. Horn bastı. Okçular kaçıyor. Okçular e, kaçıyor. Niye? Çünkü e, Joe sıkıştıracak onları şimdi. Evet. Güzel bir hamleyle Joe onları güzelce sıkıştırdı. Yukarıdan askerler gelmeye devam ediyor. Bu sırada Revo e, ekonomi binalarıyla yayılmaya çalışıyor. Bakalım neler yapacak. Yukarıya yayılmış mı? Yayılamamış. Peki Joe bu sırada ne yapıyor derseniz hala dört ekonomi binasıyla oyun oynuyor. Ha, hareket ettirdi sonunda işçisini. Bravo. Bir ekonomi binası da atmaya gidiyor sonunda. O, altı dakikadır falan herhalde şey ekonomi binası yapmadı. Unutuyor. Evet, e, buradaki ok, okçu binasını e, yok etti. Görmüş olduğunuz gibi. Aha. Okçularının birini kaçırırken diğer diğerleriyle sıkıyor görmüş olduğunuz gibi. Buradaki birimlerini büyük ihtimal kaybedecek Joe. Çünkü kılıçlardan yardım geliyor. Kaçmak zorunda kaldı, evet. Joe kaçıyor. Joe kaçtıkça Revo kovalıyor derken buradaki ekonomi binasını gözüne kestirdi gibi sanki. Joe, Revo'nun evet ekonomi binalarına ekonomi binalarına vuruyor böyle. Oo, aşağıdan da yayılmaya devam ediyor Revo bu sırada. Peki Joe ne yapıyor bu sırada? Hala aa, Joe da yayılmış biraz. İki ekonomi binası atmış buraya. Güzel. Evet, bu ekonomi binasını e, almak için elinden geleni yapıyor Joe. Bakalım alabilecek mi, yoksa Revo'nun askerleri Joe'yu tokatlayacak mı? Joe'yu tokatladılar, evet. Joe tokatlandı. Evet, sürekli asker basıyor Joe. Farkındaysanız sürekli asker spamliyor. Ve bakalım, ah, belim ağrıyor çok fena. Gene ağrısı girdi. Ah, evet. E, Joe'dan güzel bir hamle. Horn bastı buraya. Askerlerini verdi. Verdi buff'ı, verdi buff'ı. Şimdi e, Revo'nun askerlerinin burada canını yakıyor. Evet. Bunlar atak stance'inde değiller. Şu binaya saldırmıyorlar. Keşke saldırsalar şu an ama. Yukarıdan da iki askeri birim geliyor. Tekrar okçuya yapıyor Revo. Aa, yıktı orayı, güzel. Aşağıda neler oluyor? Evet, farmlar çakışmış burada görmüş olduğunuz gibi. İki farm yan yana gelmiş. Revo hiç yukarıdan yayılmaya da çalışmıyor fark ettiyseniz. Joe bastırıyor, Revo dayanıyor. Joe yıkmaya geliyor, Revo püskürtüyor. Aman tanrım, nasıl bir maç oluyor böyle.
Üf. Kimin askeri olduğu belli değil şu an. <laughs> Şurası, şurası öyle karman çorman ki hangisi kimin askeri anlayamadım. Oo, Joe'dan Ithilien Rangers'lar gelmiş. Evet. Bu Joe'nun Tom Bombadil'i. Çok güzel e, yere çıkardı. Şimdi şu okçuları da alırsa iyi iş yapabilir aslında. Evet, okçulara doğru gidiyor. Aklımızdan geçeni yaptı adeta. Aman tanrım dedim. Hadi şu ikisi şurayı alır. Aa, alır ama Tom Bombadil geldi. Üf. Ithilien Ranger'lar buradan kaçıyor. Tom Bombadil'i görünce arkasına bile bakmadı. Yukarıdaki Tom Bombadil de okçuları dövdü. Bu sırada. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Aa, yakalattı, yakalattı. Ithilien Ranger'ları yakalattı Joe. Çok kötü yakalattı. Bir tane bak level altı şuna bir vuramadı. Kaçırıyor da kaçırıyor. Evet, Joe e, yılmadan e, asker göndermeye devam ediyor. Ama bu arada Revo'nun bayağı bir askeri birikti fark ettiyseniz. Aa, işçisinin canına bakın. Çok az bir canı var bu arada işçisinin. Ne yaptı orada? İşçiyi kaçırdı mı? Kaçırmış galiba. Evet, aşağıdan da bir barak gelmiş bu sırada Joe'dan. E, asker çıkarmış ama onlar uyuyor tabii. Burada ne oluyor? Revo bir yukarı gidiyor, bir aşağı gidiyor. Çünkü Joe durmak nedir bilmiyordu adeta. Evet, Ithilien Rangers'lar bakalım ne yapacak. Ithilien Rangers'lar çok hasar aldı. Bu hamlesi biraz e, boşa gitti gibi. E, yıkamayacağı benziyor burayı ya. Yok. Joe burayı yıkamayacak ama arkadan tekrar tabii. Oo, yukarıdaki farmı Joe ne kadar istekli olduğunu gösteriyor burada. Yukarıdaki farma dadandı tekrardan. Ama okçuları hemen oraya gönderdi. Revo e, okçularla o birimleri avlamak istiyor derken e, Joe kaçıyor. Revo kovalıyor oradan. Buradan neler oluyor bakalım. Buradan Ithilien Rangers'lar e, ne yapacak? Ölüyorlar Ithilien Rangers'lar çok güzel bir şekilde. E, bu e, rezil bir e, okçu yönetimi olmuş burada. Evet. Bütün Ithilien Rangers'ları kaybetti. Bravo. Yukarıdaki birimleri de kaybetmiş.
Uf, şurası da çok okçu var ya. Bakalım ne olacak. Boromir gelmiş Revo'dan. Başka neler görüyoruz derken evet, aşağıdaki işçi şey aman askerleriyle sonunda e, farmları yıkmaya başlamış. Joe bunları yaparken Revo ne yapıyor diye bakalım. Ee, bir işçi daha çıkarmış çünkü işçisini kaybetmişti. Ee, onu gösterdik mi bilmiyorum. Bir yerde işçisini öldürmüştü Joe. Yani Joe kim oluyor? Ben oluyorum bu arada. Joe affetmiyor arkadaşlar. Joe böyle bir oyuncu işte. Affetmez. Revo havuz yapmış. Burada askerlerinin canlarını yeniliyor. üç birim mi dört birim okçusu var galiba. Yani bir, iki, üç, dört birim okçusu, bir mızraklısı, bir de Boromir'i var. Bakalım e, Joe'nun karşısında ne yapacak? Joe ne yapıyor? Oo, Joe'dan bir Aragorn hamlesi ve e, klasik e, kılıçlı birimler ve Ithilien Rangers da geliyor. Bakalım ne yapacak? Bunlar ne yapıyor burada? Joe'nun askerleri burada uyuyor. Ama ölecekler şimdi büyük ihtimalle. E bu kılıçlar, bu okçular normalde alması gerekmiyor mu? Yani, yani. Kılıçlıların kazanması lazımdı doğal olarak. Ve, ve kazandılar yani. Revo orada saldırarak çok kötü bir hamle yapmış oldu. Aragorn ne yapıyor burada? Aragorn'un canı yarıya inmiş. Kaçırmak zorunda kalıyor. Peki bu Ithilien Rangers'lar ne yapıyor? Onlar da Aragorn'la beraber geri çekiliyorlar. Ve arkadan destek geliyor. Evet. Bakalım neler olacak. Bayağı askeri de var Revo'nun ya. Şu an bu askerlerle e, pek bir şey yapabileceğini zannetmiyorum Joe'nun. Peki Joe neler yapmış diye bir bakalım. Başka neler yapmış? Başka neler yapmış? Ekonomi binaları yapmış. Buradaki ekonomi binasını yıkıyor Revo'nun ama e, yıktırmayacak. Yardıma geliyor, destek geliyor oradan. Yukarıda ne yapıyoruz? Ee, bakalım. Joe yukarıdaki ekonomi binasını görmüş Revo'nun ve Aragorn e, level dört oldu. Aman tanrım dedim. Bakalım e, nasıl durduracak artık. Nasıl durduracak artık Revo bu e, güçlü orduyu göreceğiz.
Üf. Bir ekonomi binasını daha kaybetti. Yukarıdan bir şeyler geliyor mu? Geliyor. Mızraklı geliyor. Okçu geliyor. Aşağıdan da bir şeyler gelmiş ama kimin askerleri oldukları yine belli değil. Boromir dört olmuş. Bakalım ne yapacak. Aragorn okçu binasını alıyor. Alabilecek mi? Aldı vallahi. Cam bastı ordusuna. Çok güzel. Boromir'e kafa atıyor şu an. Boromir'i kaçırmak zorunda kaldı Revo. Revo bu sefer e, Revo kaçıyor, Joe kovalıyor. Aman tanrım dedim. Yukarıdan Joe'nun birlikleri geldi. Bir okçu binası daha yapılıyor burada. Bakalım o şu işçiyi alaymışız. Ha, işçisi ölse bari bakayım. Vallahi da öldü. Güzel. Aragorn bakalım neler yapıyor. Oo, Joe sana küstüm. Niye küsüyorsun? Bak burada ağrılı ağrılı ıı, yayın açmışım sizler için. Ne istiyorsunuz? Evet, e, buradaki e, okçu binasında Revo kaybetmek üzere ki kaybetti. Sırada e, ne var bu? Barak var. Onu da kaybedecek mi? Bu sırada Ithilien Rangers'lar e, kime saydırıyor anlayamadım burada. Herhalde Boromir'e vuruyorlar. Boromir'in canı niye hiç gitmiyor? Evet, bunu da kaybetti. E, başka ne kaldı? Boromir'i kaçırmak zorunda. Aragorn nerede? Evet. Aa, yukarıda bir barak atıyor Revo. Bir yerde Tom Bombadil geldi. Oo, Joe X'e bastı galiba burada. Kaçırıyor. Evet, Aragorn bir farm almış. Bravo. Tom Bombadil'e bütün ordusunu heba ettiren bir Joe gördük az önce. Ama burada mızraklılarla olan savaşı, arkadan bir şey geliyor. Evet, Boromir çıkarmış. Joe'dan da bir Boromir geldi. Ayrıyetten burada bir ekonomi binası avlamaya başlamış. O da güzel. Ee, Joe boş durmuyor bu sırada. Ama yukarıdaki ekonomi binasını kaybetmiş Joe. Revo da boş durmuyor adeta. Yani görmüş olduğunuz gibi Joe'nun ekonomi binalarına binalarına vuruyor yani. Oo, o Aragorn'un canı az olduğunu görünce hemen Ithilien Rangers'lar geldi buradan Revo tarafından. Bakalım Aragorn ölecek mi yoksa kaçacak mı? Yukarıda Boromir ölmek üzere. O Boromir kaçar ama.
Evet, koşu yoluna doğru çekti okçuları. Bu sırada Aragorn biraz can topladı. Evet. Evet. Aragorn'un can basması var. Basıyor mu? Durdu, basıyor. Ama yetiştiremedi. Evet, Aragorn'u çok kötü bir şekilde kaybetti. Buradaki ekonomi binalarını da yıkmaya devam ediyor Revo'nun. Revo da yukarıdan asker spamlayıp Joe'nun ekonomi binalarını yıkmaya çalışıyor. İyi ki şuraya bir tane mancınık çıkarıp da kalemi yıkmamış. Revo trollemiş oyunu sunuyor. Sana ne ya, Allah Allah. Evet, burada Ithilien Rangers'ları görüyorum. Bu Ithilien Rangers'lar bakalım ne, neler yapacak. Bravo. Bravo. Çok kötü kaybetmiş Joe burada askerlerini. İyi ki görmüşüm yani ne kadar rezil bir şekilde kaybettiğimi. Sonradan fark ettim. Ay belim. Evet, Ithilien Rangers'lar sonunda süreleri bitti. Çekip gittiler. Kim geliyor? Oo, Gandalf. Gandalf geldi Joe tarafından. Şimdi e, bundan sonrasını artık Revo düşünsün. Çünkü level üç bir Boromir, bir Gandalf ve e, level altı olan bir Aragorn'u vardı ama Aragorn öldü. Yukarıda neler oluyor diye bakalım. Bu sefer de e, Revo Joe'nun farmlarını yıkmaya başladı. Yukarıdaki farmlarını kaybediyor. Bu Revo'nun galiba, evet. Bu da Revo'nun büyük ihtimal. Aynen öyle. Evet, kaleye hamleler almış. Defansif hamleler, ne olur ne olmaz diye. Herhalde oradaki ekonomi binalarını korusun diye kuleler dikti. Ki mantıklı bir şey aslında. Bu kimin? Ha, güzel farm yapıyorum. Evet, Ithilien Rangers'lar var, Boromir var, Soldier'lar var. Bakalım bunlar neler yapacak. Maça mı bak? Bu maçın neyine bakayım? Adamı sürekli binalarını yıkıyorum. Adamı sıkıştırıyorum burada. Burada hala boş boş laf, laf ediyorsun. Şey zorba. O kadar biliyorsan gel sana da V S atayım da seni de yeneyim. Evet. Boromir, Gandalf, e, Soldier'lar, e, Pike'lar, mızraklılar, kılıçlılar. Başka arkadan yine iki birim daha geliyor. O ne? Oo, iyi ki bu kuleleri dikmişim. Baksanıza şuraya. Dikmişim de ne olur yani.
Hem iki tane kule, hem kaleden atıyorum, hem kuleden atıyorum, hem e, şeyden atıyorum. O halde bile e, kaybettik yani. Of, bayağı da para veriyormuş ya. Bir ekonomi binasını daha kaybeden bir Joe gördük. Burada neler oluyor diye bakarsak yukarıda bir şeyler oluyor. İki birim askeri burada uyuyor Joe'nun. Çünkü buraya saldırmak için göndermişti ama unutmuş oraya. Aragorn geldi mi? Buraya bir ok yağmuru geldi. Atacağın ok yağmurunun da ben var ya Joe, bir şey demiyorum. Oo, Tom Bombadil geldi Joe'dan. Faramir mi var? Aa, ne ara Faramir basmış bu? Hiç görmedim. Kalesini kaybediyor çünkü şurada bir Aragorn var. Arathorn'un oğlu. Yani e, Gondor kralının ay, valisi Belim. Evet, kalesini kaybetti Revo. Ee, bakalım neler olacak burada. Ee, kim var başka? Kim var? Aragorn'umuz var. Boromir'imiz var. Gandalf'ımız da dört olmuş. Evet. Revo G G'sini verdi ve bu maçı ne yazık ki Joe'ya kaybetti arkadaşlar. Ee, sağlık olsun, bir dahaki maçı kazanır. <laughs> Derken bir dahaki maçı da kaybediyormuş falan. Evet, bu yayınımızın burada sonuna geldik arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımı beğenmeyi ve güzel yorumlarınızı atmayı unutmayın. Bir sonraki yayınlarımızda o zaman tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın efendim. Görüşmek üzere. Bye bye.